Bacak erkeklerde de kadınlarda da sadece yürüme fonksiyonunu yerine getirmez. Fonksiyonel anlamı yoktur. Aynı zamanda hepimiz şunu bilmeliyiz ki estetik olarak da bir öneme sahiptir bacaklarımız. Özellikle kadınlarda bu daha da önemlidir. Çünkü kadınlar etek giydikleri zaman bacaklarının görünürlüğünü ve estetik olarak görünürlüğünü daha çok dikkat ederler. Dolayısıyla var olan bir takım estetik kusurlar kadınları çok rahatsız eder. Bu rahatsızlık da onların kıyafetlerine ve günlük yaşantılarındaki bir takım komplekslere kadar giden problemlere yol açabilir. Dolayısıyla bacak kalınlaştırma ya da bacak düzleştirme ameliyatı bacaklarında estetik olarak bir kusur gören, estetik olarak bir eksiklik gören kadın ya da erkek herkese yapılabilen bir uygulamadır. Bu eksiklikler ya da kusurlar neden olabilir, neler olabilir diye düşünülürse unutmayalım. Bacaklarımız, bacak denildiğinde biz şunu da ifade etmem isterim ki diz bölgesi alt kısmında kalan kısım bacak olarak adlandırıyoruz. Diz üstü bölge ise uyluk olarak adlandırıyoruz. Diz üstü uyluk bölgesiyle diz altı bacak bölgesi arasında normalde bir ahenk, bir balans vardır. İkisi arasında bir denge vardır. Aynı zamanda diz bölgesinin iç kısmında da bir yağ dağılımı, şekilsel bir yağ dağılımı vardır. Bu yağ dağılımı alt bacağın durumu, daha doğrusu bacağın durumu ve uyluğun durumu birbiriyle tam orantılı olmalıdır. Normal estetik bir bacak denildiğinde bu akla gelir. Bunlar arasındaki bir uyumsuzluk özellikle diz altı bölgedeki bacak kısmındaki bir incelik ya da bir eğrilik, yani içe dışa büküklük, özür dilerim içe büküklük bir estetik kusur olarak yansır ve bu kadınlar ya da erkekler bundan çok rahatsızlık duyarlar. Erkekler tabii pantolon, çoğunlukla pantolon giydikleri için kamuflaj daha kolay olduğu için belki bunun eksikliğini biraz daha az hissederler ama kadınlar kısa etek giydiklerinde veya etek giydiklerinde bu durumdan son derece rahatsız olurlar ve bunu bir kompleks olarak hayatlarında yaşarlar. Bacak estetiğinde amaç, yani bacağın kalınlaştırılmasında ya da düzgünleştirilmesindeki amaç daha düzgün, sütun gibi birbiriyle orantılı bacaklar elde etmektir. Böyle bacaklar elde ettiğimiz zaman kadınların daha özgüven duygusu gelişir ve kıyafet seçiminde kendilerini daha rahat hissederler. Bacak estetiğinde bacak kalınlaştırma, calf augmentation da deniyor İngilizce, kullanılan iki ana yöntem vardır.
Bunlardan bir tanesi silikon protez kullanılarak yapılan bacak kalınlaştırma ya da düzleştirme işlemidir. İkinci yöntem ise bacakların silikon protezde değil, bedenin başka kısımlarında var olan birikmiş yağ dokularını özel yöntemlerle alıp hazırlayıp o eksik olan, ince olan veya şekilsel olarak eksiklik arz eden bacak bölgelerine lipofilling yöntemiyle bu yağın enjekte edilmesi esasına dayanır. Yani iki yöntemden bir tanesi silikon protezle bacak düzleştirme ya da kalınlaştırma, diğeri lipofilling, yağ enjeksiyonu ile bu işlemin yapılmasıdır. Bazen bunların ikisinin kombine edilmesi de söz konusu olabilir. Bir de liposuction yöntemi mutlaka işlemin içindedir. Dizin iç kısmında birikmiş olan ve bacağa eğrilik duygusunun veren, daha da arttıran o orantısız yağ birikiminin liposuction yöntemiyle o bölgeden boşaltılması da bacakların uyluklarla birlikte daha dengeli bir şekilde gözükmesine katkıda bulunur. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. 1. Protezle bacak kalınlaştırma. 2. Liposuction, lipofillingle bacak düzleştirme ve şekillendirme yöntemi olarak söyleyebiliriz. Bacak kalınlaştırma işlemi lokal anestezi altında, bölgesel anestezi altında ya da genel anestezi altında da yapılabilir. Genellikle tercih edilen spinal ya da epidural anesteziyle vücudun alt kısmının uyuşturulması, hastanın bilinçli bir şekilde, uyanık bir şekilde operasyonun yapılması tercih edilebildiği gibi bazı hastalarda tamamen uyumayı tercih edebilirler. Bacak kalınlaştırma ya da düzleştirme ameliyatı hangi teknikle yapılırsa insanın sosyal hayattan, günlük hayattan uzaklaşması belki onunla direkt orantılıdır. Örneğin eğer silikon protez kullanılarak, silikon protezde ki silikon protezde şöyle ifade edeyim. Tıpkı meme protezlerinde olduğu gibi nasıl ki kadınlarda meme dokusunun, memenin büyütülmesi amacıyla silikon protezler kullanılıyor ise aynı mantık ve aynı amaçla sadece şekilsel olarak farklılık arz eden bacağın şekline, yapısına uygun formda hazırlanmış son jenerasyon silikon protezler bu amaçla kullanılmaktadır. Silikon protezler kullanıldığı takdirde bir haftalık bir istirahat ve dinlenme dönemi normal sosyal hayata başlama ya da iş ve gücüne dönme anlamında ihtiyaç gösterebilir. Yani genellikle bir haftalık bir dinlenme yeterlidir. Çok nadiren bir haftadan biraz daha uzun belki dinlenmek gerekebilir, normal yürüme ve diğer fonksiyonların yerine getirilmesi anlamında. Ancak yağ enjekte ederek lipofilling yöntemiyle bacak kalınlaştırma ya da düzleştirme yapıldığı takdirde bu dönem daha kısadır. Ortalama 2-3 günlük bir dönemin sonrasında, uygulama sonrası 2-3 günlük bir sürenin sonunda insanlar normal günlük işlerine ve sosyal yaşantılarına rahatlıkla dönebilirler.
İkisi arasında, yani uygulanan iki yöntem arasında böyle bir fark söz konusudur. Bacak kalınlaştırma ya da düzleştirme amacıyla kullandığımız silikon protezler ya da lipofilin yağ enjeksiyonu yöntemiyle bu işlemleri yaptığımız takdirde akla gelen önemli sorulardan bir tanesi bunlardan hangisinin kalıcılığının daha fazla olduğu veya hangisinin daha güvenilir bir yöntem olduğu veya hangisinin tercih edilmesi gerektiği konusunda sorulan sorulardır. Bu gibi probleme sahip olan insanlar ki özellikle çok büyük bir kısmı hastalarımızın kadınlardır. Tekrar söylüyorum. Çünkü etek giymek durumunda oldukları için bacaklarının düzgün görünmesini, estetik anlamda daha normal görünmesini arzu etmektedirler. Kullanılan yönteme göre, kullanılan metoda göre tabii ki kalıcılık değişecektir. Örneğin silikon protez kullanılarak yapılan bacak kalınlaştırma ve düzleştirmede normal koşullar altında kalıcılık daimidir. Yani işlem bir sefer yapılır ve ömürlüktür. Yeniden belli bir sürenin sonunda tekrar bir operasyonla bunu değiştirmek veya başka bir operasyona geçmek ihtiyacı olmaz. Ama nadiren anatomik bütünlükte bir bozulma olursa çok belli bir grupta %3, %5, maksimum %10'un altında daha bir grupta hayatın herhangi bir aşamasında bir anatomik şekil bozukluğu ortaya çıkarsa veya bacağın estetik görünümünde bir kusur olduğu düşünülürse yapılan analizler sonucunda zar anatomik bütünlüğünde bir eksiklik oluştuğu takdirde protezler çıkarılıp yeni protezlere değiştirilebilir. Ancak bu nadirdir. Normalde silikon protezlerle bacak kalınlaştırmada ömürlüktür diye ifade etmek mümkündür. Tıpkı meme protezlerinde olduğu gibi. Sorulan sorulardan bir tanesi şudur ve çok merak edilen konu. Enjekte edilen yağ dokusunun bir kısmının veya ne kadarlık kısmının eridiği, ne kadarlık kısmının geride kaldığı konusudur. Tabii ki biz operasyonda lipofilling yapılırken bir miktar yağ dokusunun eriyeceğini de dikkate alarak ona göre belli oranda yağ enjeksiyonlarını tekniğimize uygun bir şekilde enjekte ediyoruz. Ancak kişiden kişiye değişmekle beraber belli bir oranda enjekte ettiğimiz yağ dokusunun eridiği, bir kısmının ise ömür o bölgede tutunduğu unutulmamalıdır. Birçok insanda o bölgede kalan yağ dokusu, eriyen yağ dokusunun dışında kalan yağ dokusu o insanın ihtiyacı için yeterlidir ve ikinci bir seans gerekli olmayabilir. Ancak bazılarında ise o bölgeye enjekte ettiğimiz yağ dokusunun bir kısmı erir ve kalan kısım estetik anlamda tam tatmin edici olmayabilir. Bu nedenden dolayı ikinci bir seans yağ enjeksiyonları bizden talep edilir. Bu da 6 aylık sürenin sonunda herhangi bir dönemde ikinci bir seans yağ enjeksiyonu yapılabilir. Bir de hangi yöntemin tercih edilmesi gerektiği, hangi yöntemin daha güvenli olduğu konusu mutlaka kişiden kişiye, cerrahtan cerraha değişebilir. Bazı cerrahlar, unutmayalım, sadece yağ enjeksiyonu yaparak bacak kalınlaştırmayı tercih ederler. Bazı cerrahlarsa sadece silikon kullanarak bacak kalınlaştırma ya da düzleştirme işlemini tercih ederler ve diğer yöntem uygulamazlar.
Ancak benim de içinde bulunduğum bazı cerrahlar ise hastaya göre veya ihtiyaca göre veya kişinin talebine göre bunlardan bir tanesini tercih ederler. Ben bazı hastalarımda o hastanın beklentisini ve anatomik eksikliği dikkate alarak sadece silikon protez tercih etmeme rağmen bazı hastalarımda ise o hastanın beklentisi ve ihtiyacı dikkate alarak sadece lipofilling yağ enjeksiyonu tercih etmekteyim. Zaman zaman bunların birlikte kombine edildiği durumlarda söz konusudur. Hem silikon protez kullanılır hem de ayak bileği bölgesinde bir miktar kalınlaştırma veya protezin üst ve alt kısmında yeterli dolgunluk oluşmadığı durumlarda yağ enjeksiyonu ile destek mutlaka gerekli olabilir. Bunların da kombine edildiği durumlar söz konusudur. Bacak kalınlaştırma operasyonları tek başına yapıldığı gibi sadece ihtiyaç eğer sadece bacağın eksikliği ise yapılabildiği gibi zaman zaman diğer ameliyatlarla da birlikte kombine edilebilir. Liposuction, karın germe veya meme ameliyatlarıyla. Bacak kalınlaştırma ameliyatlarının riskleri var mıdır diye bize sorulan sorulardan bir tanesidir. Tekrar ediyorum, tecrübeli deneyimli ellerde yapıldığı ve optimal koşullarda yapıldığı takdirde bu ameliyatların riskleri yok denecek kadar azdır. Memnuniyet oranı oldukça yüksektir. %90'ların da üzerinde bir memnuniyet oranı söz konusu. Hastalarımızın büyük çoğunluğu iyi ki bu operasyonu yaptırmışım ve ben bunu bu tür ihtiyacı olan herkese tavsiye ediyorum diye ifade ederler. Yine bizim hastalarımızın çok büyük bir kısmı yurt dışından, Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın diğer ülkelerinden gelmektedirler. Bizler de tabii ki bu organizasyonlara hazır bir şekilde hastalarımızın havalimanlarından alınıp kliniğe getirilmesi, yapılan operasyonlar sonrasında belli bir dinlenme periyodundan sonra tekrar onların hava alanlarından memleketlerine gönderilmesini sağlayacak konfor ve rahatlık sağlanmakta. Ve bu nedenden dolayı da insanların büyük çoğunluğu, bir kısmı bu operasyonları geçirmek için ülkemizi ve bizleri tercih etmektedir.